Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. iki bin on dokuz yılının Aralık ayında tüm dünya Çin'den gelen haberlerle sarsılmış, Wuhan'da görülen virüs kısa süre içinde tüm dünyayı etkisi altına almıştı. Dünyanın koronavirüs ile mücadelesi devam ederken virüsün nereden ve nasıl ortaya çıktığı sorusu hala cevap bekliyor. Bu konuda pek çok iddia ve teori ortaya atılsa da virüsün Wuhan'daki viroloji laboratuvardan sızdığı iddiası hala en çok destek gören tezlerden biri. Bilim dünyası bu soruya yanıt ararken Çin ile ilgili çok konuşulacak yeni bir iddia geldi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İstihbarat yetkilileri Çin'in yeni planı hakkında raporunu yayınladı. Ulusal Karşı İstihbarat ve Güvenlik Merkezi tarafından hazırlanan rapor, Çinli şirketlerin A B D ve Avrupa biyoteknoloji sektörüne yatırım yaptığına dikkat çekti. Aynı rapor, Çin'in biyoteknoloji firması satın alımlarıyla küresel genetik veri tabanı oluşturduğu konusunda uyarıyor. Çin'in korona planı olarak tarif edilen bu durum nedeniyle ayrıca koronavirüs testleriyle Pekin yönetiminin on milyonlarca kişinin genetik bilgilerine erişebileceğinden korkuluyor. Raporda Çin'in askeri üstünlük elde etmek adına teknoloji hakimiyetini kullanma çabasında olduğu ve bu durumun A B D sağlık sektörünün Pekin'e bağımlı hale getirebileceği bilgisinin altı çizildi. Son dönemde en gergin dönemini yaşayan Çin-A B D ilişkileri bir süredir dünyanın gözünü Pasifik bölgesine çevirmesine neden olmuştu. A B D'li emekli Amiral James Stavridis ve gazeteci Elliot Ackerman'ın kaleme aldığı iki bin otuz dört, A Novel of the Next World War, yani iki bin otuz dört Dünya Savaşı Senaryosu isimli kitap, geçtiğimiz dönemde yeni bir dünya savaşı çıkarma potansiyeline sahip bölge olarak Güney Çin Denizi gösterilmişti. Söz konusu kitap, böyle bir savaşın yaşanması durumunda hangi silahların kullanılabileceği hakkında da bilgiler aktarıyor. Buna göre, savaş alanına otonom yani insansız askeri araçlar hakim olacak. Stavridis ve Ackerman konvansiyonel savaşın yanı sıra böyle bir çatışmada bir ilk yaşanacağı görüşünde. İkiliye göre, bu ölçekte bir savaşta iki tarafta, düşman sistemlerini saf dışı bırakmak için geniş çaplı hack saldırıları düzenleyecek. Peki arkadaşlar, sizler oraya atılan bu iddia hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.